Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, <laughs> neydi ya?
Çok tatlı bir kediye mama vereceğiz ama bulabilecek miyiz bakalım.
Ana tamam mama arkamızda.
Ay gelmiş bile. Gel pis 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 pis.
Kokusuna.
Gel gel mama ver şuraya, mama koy kızım.
Gel pis.
Gel gel pis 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 pis.
Gel pisi.
Ay dünyanın en güzel kedisi. Oraya değil, oraya değil, şuraya. Gel çekil bir çekil ben koyayım. Şuraya şuraya dök. Gel pis pis pis.
Gel pisi pisi. İbo görmesin bu videoyu. <laughs>
Tamam yeter. Aa, bunun da çocuğu vardı bir tane.
Ne? Bak.
Dök dök biraz çok dök.
Çocuğu nerede acaba?
Şöyle yeter.
Ay.
Baksana ne güzel yiyor.
Ya canım. Gözleri mavi olsaydı çok güzel olurdu.
Hmm. Evet ama çok güzel bir kedi bu.
Aynen.
Sen de otur oraya yanına. Sevdiriyor musun başını?
Seviyorum.
Evet. Bunun adı ne olsun?
Bence kartopu.
Kartopu değil mi? Tam kartopu. İvan yanına götürelim bunu.
Hayır baba.
<laughs> Niye?
Hayır baba hayır. Geçen sene götürmüştük onun aynısını eve.
Evet.
Evde kavga çıktı.
Evet. Diğer yavrusu nerede acaba ya?
Ben...
Pis, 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 pis.
Senin kedin nerede? Ciddi.
Gizemciğim şunu sen şöyle tut, onu göster. Video devam ediyor.
Dur şunu çevireyim.
Konuşabilirsin. Onu çekebilirsin. Çekimi Gizem devam ettiriyor arkadaşlar.
<laughs>
Ben yavrusunu bulup geleyim.
Arkadaşlar, ee, siz kedileri sever misiniz? Yoksa köpekleri mi? Yorumlara bekliyorum. Minnoş baksana. <laughs> Hiç o orada değil. Acıkmış ama. Arkadaşlar bir de evde köpek ya da kedi besleyenler bir like atsın. Çok komik. Minnoş. Kedinin adı da Minnoş olsun. Sana vermedik onu. Yok mu?
Herhalde başka yere gitmiş.
Tamam. O neydi kız?
Korktu. Gel, gel korkma gel gel biz sana zarar vermeyiz gel. Gel.
Zeytin.
O zeytin <laughs> yenmez.
Bak kediler her şeyi yiyebilir baba.
Evet. Kızım şöyle otur yanına. Sen otur yanına bebişim. Şu mamayı alalım. Sevdin mi?
<laughs> Çok komik.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Biz kedinin karnını doyuralım değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Baba, kediler yemek yerken çok saftır.
Niye?
Çünkü bak bir şey yapıyorum, bir şey hissetmiyorum.
Evet ama köpekler çok saldırgan olur, haberin olsun.
Aynen.
Tamam hadi görüşürüz.
O yüzden evcil hayvan alın.
<laughs> Evet hadi görüşürüz.
Görüşürüz.